Merhaba, fotoğrafınızı çekebilir miyim?
Tabii çekin.
Selam.
Aha, ne haber Suzi? Nasılsın?
Ne olsun? Sıkıntıdan patlıyorum.
Fotoğrafınızı çekebilir miyim?
Tabii çek.
İyi günler. Yarın işin var mı?
Ne işim olacak? En fazla annemle çarşıya çıkarız.
Ferit ve Mehmet'le buluşuyoruz yarın.
Aa, Ferit mi?
Ve Mehmet. Foto?
Çektirelim mi?
Çektirelim hayat.
Onlar mı teklif etti? Ne olmuş öbür kızlara? Sonunda doğru yolu buldular tabii.
Dur dur yavaş. Çok belli ediyorsun kızım, ağırdan al biraz.
Neyi belli ediyorum canım? Yine başlama Ferit'e aşıksın demeye.
Aşıksın. Sen aşıksın arkadaş.
Ya.
Hayrola kızlar? Ne kaynatıyorsunuz böyle bakalım?
Ne olacak, benimle uğraşıyor yine.
Al bakalım filmlerini. İki adım atamıyorsun da bu sıcakta yaşlı babanı yoruyorsun değil mi?
Ya canım babam benim. Çakı gibi delikanlısın valla. <laughs> Aslansın aslan.
Hadi bakalım. Bana bak. Yarın dükkanda duracaksın değil mi?
Ay unuttum ben baba ya. Yarın arkadaşlarla buluşacağım.
Yine ektin beni yani. Kimmiş bu arkadaşlar?
Tanımazsın.
Ferit'le Mehmet.
Evet Naci.
Ben yapmadım komutanım. Vallahi.
Ne yapmadın Naci?
Dağdaki yazıyı ben bozmadım komutanım.
Onu yapanı bulduk Naci.
Çiğdem Üsteğmen'e evlenme teklif ettim diye mi?
O konuyu hiç açma bence. Seni buraya bir görev vermek için çağırdım.
Emredin komutanım. Basketbol sahası mı süpürülecek?
Hayır. Bugün cep telefonumu kaybettim.
Aa, markası neydi?
Dinle. Tamamen benim hatam. Ama kaybettiğim yerde bulunmaması biraz canımı sıktı. Özellikle de onu birinin çalmış olması ihtimali beni çok rahatsız ediyor. Bu yüzden telefonun bulunması benim için çok önemli. Anlıyorsun değil mi?
Evet komutanım.
İyi. Ferit, telefonunu ver.
Telefon mu? Hangi telefon komutanım?
Ferit, istersen gelip ben alayım cebinden.
Buyurun komutanım. Şey, bırakacak yer yoktu. Geçici olarak bende kalıyor komutanım.
Tamam. Bu meseleyi sonra konuşacağız. Bu telefon sende dursun Naci. Telefon numaramı buraya kaydediyorum.
Bununla benim telefonumu çaldıracaksın. Böylece daha kolay bulursun, tamam mı?
Tamam. Da bir şey anlamadım. Telefonunuz çalınmış. Ben nasıl çaldıracağım tekrar?
Neyse, Ferit sana baştan anlatır. Yalnız kimsenin haberi olmayacak. Bu işi sessiz sedasız çözmeni istiyorum.
Halife gibi yani.
Hafiye.
Hanife.
Abi Hafiye.
Çıkın dışarı.
Hanife. Hanife.
Hafiye.
Sırayı bozmayın beyler. Saçını içeri sok. Palaskını düzelt. Yakanı ilikle. Bozmayın sırayı. Hamza!
Ben buradayım komutanım.
Fark etmez. Ben baştan bağırayım da sen nasıl olsa bir şeyler yaparsın. He?
Hmm.
Rahat. Hazır ol. Dirsek temas aralığı hizaya gel.
Bir de bu çıktı başımıza.
Çabuk çabuk.
Ananın.
Ne?
Ananın.
Bak Kadir amca ayıp oluyor ama ha. Yaşlı başlı adamsın.
Dürtüp durma. Huyluyum ben. Ananın.
Abi şimdi oldu be. Eğlence çıktı bize.
Kartopu.
Ne ne ne. Veda. Idıdın.
İşte alo. Ne ne ne.
Ne önünü be? Önünün ne? Konuşmayın kendi aranızda. Rahat. Hazır ol. Dikkat. Karargah destek
Gerek yok Ahmet Başçavuş. Rahat! Beni rahatla dinleyin. Bugün göğüs göğüse muharebe öğreneceğiz. Bu son derece önem taşıyan bir konudur. O yüzden kimse şaklabanlık yapmasın. Evet, bir gönüllü istiyorum. Bir gönüllü gelsin.
Ulan bu...
Kim o arkada fısıldaşan? Gönüllü olacaksan çık öne.
Sen ne arıyorsun burada lan?
Asıl sen ne arıyorsun?
Hani Ankara Kolordu karargahındaydın sen? Beni mi kandırıyorsun?
Ne? Yapma ama. Askerlerin önünde ayıp oluyor. Baba.
Ya.
Uy.
Babası mıymış?
Hmm. Baban mı?
Babam mı?
Nasıl oldu böyle bir şey anlamadım komutanım. Hadi ola ki askerliği eksik çıktı. Hiç babayla oğul aynı birliğe verilir mi komutanım?
Herhalde bir yanlışlık olmuştur Kerim.
Komutanım, müsaade ederseniz ben durumu askerlik şubesine bildireyim.
Heh, bildir bildirmesine de bugün cuma. Pazartesiye kadar konuyu halledeceklerini sanmıyorum.
Komutanım, ben babamla aynı yerde askerlik yapamam.
Tamam Kerim, en geç pazartesi hallolur. Hem, hem fena mı? Sen de o arada babanla hasret giderirsin.
Hasret mi?
Komutanım ben babamdan kurtulmak için master'ımı yarım bırakıp askere geldim.
Tamam Kerim, abartma bu kadar. İki gün hafta sonu zaten.
İdare edeceksin artık.